Merhabalar sevgili ÖZGÜRÜZ Radyo dinleyicileri ve YouTube hesabımızın sevgili takipçileri. Ankara Kulisi programıyla haftanın ilk gününde sizlerleyiz. Malum Sedat Peker yeni iddialarla, yeni videolarla geldi ve bu konuya dair çeşitli açıklamalar yaptı. Fakat Sedat Peker'in videosunda El Nusra gibi Suriye'deki savaşta önemli faktörlerden biri olan ve sık sık da neredeyse Suriye'deki iç savaşın başladığı zamandan bu yana farklı isimlerle de olsa anılan bir örgütün adını zikretti. İyi ama El Nusra kimdir? Suriye'deki savaş nasıl bu duruma geldi? Bu düğümün çözülmesi için kimlerin konuşması gerekiyor sorularını Suriye'deki savaşı ilk günden bu yana takip eden konunun da aslında birçok noktasında çeşitli haberlerle, kitaplarla, programlarla dokunmuş bir isim. Sevgili Erk Acarer bizlerle. Sevgili hocam hoş geldiniz diyelim öncelikle.
Hoş bulduk. Nasılsınız? Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Tabii yoğun günler geçiriyoruz.
Evet, evet.
Vakit ayırdınız. Çok teşekkür ederim ben de sizlere.
Estağfurullah.
Malum Sedat Peker Suriye'ye giden silahlardan bahsetti. Belli başlı isimler saydı. Belli başlı Türkiye'de bulunan kurumları saydı. Ama bunların içerisinde El Nusra gibi tabii farklı farklı isimlerle de anılıyor. Belki sizin anlatmanız daha doğru olacaktır. Bir örgütün adını zikretti. Hepimiz sık sık adını duyuyoruz bu örgütün. Ama El Nusra kimdir? Suriye'deki iç savaşta rolü nedir? Belki bizimle alakası nedir? Yani Türkiye ile alakası nedir? Tartışmaların neden göbeğinde? Soruların belki cevaplarını sizden alabiliriz. Sizin anlatmanızı isteyeceğim.
Peki.
Yani El Nusra'yı biraz bize anlatır mısınız?
Peki, aslında tabii Suriye Savaşı'na gitmek gerekiyor. 2010 yılına, Mart ayına, savaşın ilan edildiği zamana, belki hatta biraz daha öncesinden başlamak gerekiyor. Biz Suriye Savaşı başlamadan önce bölgeyi bilen, takip eden gazeteciler şunu söylüyorduk ve ne yazık ki diyeceğim, bunu dile getiriyorduk. Hatay'dan Suriye'ye asfalt yollar yapılıyordu. Öte yandan sınırlarda mayın temizleme çalışmaları vardı. Bir takım sıkıntıların olabileceği şüphelerimiz vardı. Bir takım kafamızda soru işaretleri ve şaibelerimiz vardı. Ve şunu söyledik biz en başından beri, bugüne kadar söyledik hatta ve ısrarla söyledik. Lütfen müdahil olmayın, dokunmayın. Bu savaş hepimizi yakar. Olası bir savaş. Bunu 2010 yılından beri söyledik, söylemeye devam ettik.
Romantizmi üzerine eklemek gerekiyor. Belki savaş değerlendirmelerinin. Sadece Türkiye'de yapılmadı bu. Dünyanın her yerinde yapıldı. Yani aklıma ilk gelen yerler işte Belçika'daki solcular, belki Almanya'daki solcular, liberaller, savaşın ilk başladığı yıllarda tıpkı Arap Baharı'nın ilk başlarında olduğu gibi şu ifadeler kullanılıyordu. Orada bir özgürlük mücadelesi var ve bu özgürlük mücadelesinin sonucunda bu mücadeleye katılan kişileri desteklemek gerekiyor. Fakat bu işin olmadığı konusunda da bizim net fikirlerimiz vardı. Hem dünyanın daha önceki dönemlerinden, hem tarihin tekerrüründen, hem de yine aslında Suriye'ye, Türkiye'ye yakın sınır bölgelerinden. Yani şu hiç tesadüf değil de aslında savaşın Suriye'de ayak sesleri işitiliyordu, duyuluyordu ve bir savaş üssünün Halep ya da Şam kenti olabileceği söyleniyordu. Fakat savaş Dera'dan başladı. Bir ayaklanmayla başladı. Caminin altına saklanan silahlarla başladı ve Dera bölgesindeki radikal İslamcı unsurların hareketi körüklemesiyle başladı. Bunun bir anlamı vardı aslında. Dera Ürdün'ün sınır bölgesindeydi ve Ürdün Zerkavi'nin, yani IŞİD'in ilk atasının, kurucusunun doğup büyüdüğü yerdi. Yani bir cihadizm örgütlenmesi vardı. Fakat tabii savaş ilerledikçe o akılsız manzaralarda yavaş yavaş ortadan kalktı. Şunu söyledik biz sıklıkla. Bütün malzemeler, bütün bilgi kaynakları, bütün oraya taşınan lojistik Türkiye üzerinden gitti. Bunun fiziki bir durumu da söz konusuydu. Ürdün <clears throat> hemen uyandı bu işe. <laughs> Savaş başladıktan sonra sınırları kapattı. Lübnan'da sınırlar kapatıldı ve Irak'ta artık yavaş yavaş radikal unsurlar IŞİD de dahil olmak üzere varlığını göstermişti. Oralardan Suriye'ye intikal etmek de zordu. Dolayısıyla geriye bir tek Türkiye kaldı.
Ve dünyanın dört bir yanındaki cihadist unsurlar, bunun ötesinde Türkiye'deki cihadist unsurlar ve silahlar, lojistik Türkiye'den geçmiş oldu. Yani hani bunu kabul etmemelerinin akılla ve dönemin nesnel koşullarıyla, yani fiili nesnel koşullarıyla ilgisi yok. Tabii Suriye'de savaş yavaş yavaş yıkıma başladıktan sonra cihatçı örgütler kurulmaya başladı. Bunların ilk olanlarından bir tanesi El Nusra'ydı. Orada bilinen adıyla Cephetül İslam'dı. Ve bir İslam cephesi yoğunluğunda savaş başladı. Çok geçmeden Cephetül Nusra El-Kaide'ye katıldı. Zaman zaman ayrılıklar oldu. Zaman zaman Şam cephesi olarak yeniden kuruldu ve bugüne kadar geldi. Bu isimlerin aslında hiçbir önemi yok. Biz Suriye Savaşı'nı inceleyenler olarak hep şunu söyledik. Suriye'de doğan radikalizmin bir ana karnı vardır. O da El-Kaide'dir. Bütün cihatçı gruplar El-Kaide'den daha sert olanları dahil, yani IŞİD'i kastediyorum elbette, ve El-Kaide'de eşit olanları hepsi El-Kaide'nin karnından çıktılar. Dolayısıyla şimdi bu neden önemli? Bu şu açıdan önemli. Biz IŞİD'i desteklemedik ya da biz oradaki radikal örgütleri desteklemedik demenin tutarlı politik ve selefizmin yansıması açısından çok bir önemi yok. Bu örgütlerin hepsi çok sert cihadist örgütler ve hepsi mezhepçi örgütler. Yani El Nusra ve El-Kaide ve IŞİD bölgede varlığını dönüşerek zaman zaman birbirlerine katılarak, zaman zaman birbirlerinden ayrılarak birkaç şeyi körüklediler. İşte etnisite, Alevi düşmanlığını körüklediler. Etnisite Kürt düşmanlığını körüklediler. Mezhep düşmanlığını Aleviler üzerinden, Ezidiler üzerinden körüklediler ve katliamlar yaptılar. Bunu yaparlarken de aslında fiili olarak pek de hani bu Bir şey klişe gibi Esad'la savaşıyoruz, Esad bize zulmediyor. Yani burada tabii ki Esad'ın çok demokrat olduğunu falan söylemek istemiyorum. Bundan söz etmiyorum. Ama bu ifadeleri kullanırlarken aslında dinci, şeriatçı ve bu çok önemli yağmacı çetelenmeler içerisinde oldular. Ve katliamları yaptılar. Mezhepçi, sözünü ettiğimiz gibi etnik katliamları yaptılar. Şimdi Türkiye bu işin neresindeydi sorusu
Evet.
bizim açımızdan çok önemli. Neden çok önemli? Çünkü iktidarın kullandığı argümanlar, AKP iktidarının argümanları ve AKP iktidarının yolu açısından bize bir şey anlatıyor. O da şu, bir savaş üzerinden sonraki dönemde ama bu iktidar konsolide etme çabası, ilk dönemde de o uydurulmuş, altı asla dolmayacak olan, eskiden Turancılık denilen ama AKP iktidarıyla beraber Neo-Osmanlıcılığa dönüşen, bireysel anlamda da sultanlık özlemine dayanan çürük bir ideoloji nedeniyle bu işi yaptığını görüyoruz. Tabii işin siyasal boyutu bu. Yani bir savaştan kendine büyüklük çıkarmak için, iktidar korumak için, iktidarı pekiştirmek için bir felsefe çıkarıldı. Ama bugün görüyoruz ki bu savaşta aslında çok büyük bir nemalanma var. Yani işte silahtan uyuşturucuya, Kaptagon ticaretinden yollanan füzelere kadar çok büyük bir rant var.
Evet.
Bu rantlar üzerinden küçük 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 çetelerin devlet aygıtlarını çok büyük paralar devşirdiğini görüyoruz. Ama ne yazık ki bunu ülkemiz açısından söylüyoruz. Bunun böyle olduğunu biliyorduk. Biz işin en tepe noktalara kadar ulaştığında bugün biz bunların hepsini biliyorduk. Ama artık yerli yerine oturtulabiliyor.
Peki önemli bir soru daha eklemek istiyorum aslında.
Evet.
Evet, bu biliniyordu, tartışılıyordu. Hatta bunu yazanların, çizenlerin başına gelmedik de kalmadı. Burada konuşması gereken çok isim var belki ama şimdilerde muhalif bir isim var iktidara.
Hı hı.
Ahmet Davutoğlu. Ama o dönem Dışişleri Bakanlığı, Başbakanlık yapmış ve biliyoruz ki o dönemde Suriye politikasının etkin belirleyici isimlerinden biri. Fakat Ahmet Davutoğlu'nun bu konudaki suskunluğu çok dikkat çekici.
Hı hı.
Ahmet Davutoğlu bu konuda samimiyetle konuşursa ne olur?
Davutoğlu hem bir bürokrat kimliğiyle göz önüne geliyor, hem de tabii o dönem yani iktidarın yekpare bir biçimde o kanlı günlerden bugüne uzanan ilişkilerinin içerisindeki bir devlet adamı olarak ön plana geliyor. Şimdi şu söyleniyor, Erdoğan iyi, çevresi kötü, Erdoğan bunları bilmiyor. Bu bir biçimiyle aslında bu söylenenler, bu ifadeler bir biçimiyle Davutoğlu'nu da ilişkilendiren ifadelerdir. Yani şu açıdan yaklaştık biz Erdoğan'a söylenenlere karşı. Dedik ki yani hani bunları bilmiyorsa zaten çok rüzgara gidiyormuş bu ülke, ayrı bir felaket. Ama bildiğini varsayarak bunları bilip bunlar üzerine bir iktidar kurması ayrı bir felaket dedik. Şimdi aynı şey elbette Davutoğlu için de söylenebilir. Davutoğlu kamuoyuna anlatmalı. Yani Davutoğlu'ndan tabii ki cevap bekliyoruz. Nasıl bir cevap bekliyoruz? Ankara katliamı bu işlerden emin olun kopuk değil ve Türkiye'nin en büyük sembol olaylarından, Türkiye'yi değiştiren yegane olaylardan biri. 62 istihbarat raporunun olduğu bir katliamdan olay günü son istihbarat raporunun geldiği bombacıların isminin bile yazdığı bir katliamdan söz ediyoruz. Şimdi o dönemde görevde olan kimdi? O dönemde bu ilişkileri öfkeli çocuklar, bu ilişkileri kokteyl terör örgütü, hatta sürdürülen savaşın, yani o hep sözünü ettiğimiz 7 Haziran 1 Kasım 2015 arasındaki sürdürülen savaşın arasında söylediği Beyaz Torosların mı gelmesini istiyorsunuz ifadeleri şüphesiz açıklamaya muhtaçtır.
Evet.
Yani bunu söyledik biz hani Davutoğlu'nun partisiyle de temaslarımız, ilişkilerimiz var ve dolaylı direkt yollardan haber kaynaklarımız, yolladığımız haberler var. Yani bana kalırsa bu ilişkiler beyaz gömlek giyip temiz siyasete gönderme yaparak çok kolay bir yere oturtulamıyor. Herkes konuşmak durumunda. Şu iddialar arasında, yani Davutoğlu'na yakın kaynaklar arasında bir yol haritası oldu. Bu yol haritasının taşlarının döşendi ve yavaş yavaş konuşulacağı, anlatmaya başlanacağı.
Aslında burada araya girerek bir ekleme yapmak isterim.
Buyurun.
Çünkü Bilgi, özellikle Davutoğlu'nun seçim süreci yaklaştıkça, bilmem katılır mısınız?
Tabii.
Böyle bir takım bilgiler de var Ankara'da. Seçim süreci yaklaştıkça peyderpey hem 7 Haziran 1 Kasım arası hem Suriye politikası ve hem de AKP'nin o bilmediğimiz belki de daha başka ilişkilerini yavaş yavaş tırnak içerisinde söyleyecek olursak ifşa edeceği iddia ediliyor Ankara kulislerinde. Sanırım size de böyle bir bilgi gelmiş.
Evet, ben böyle düşünüyorum. Gelen bilgiler de bu yönde çok makul ölçülerde ve zamanına yayarak bu bilgileri Davutoğlu'nun kamuoyuyla paylaşmasını bekliyorum. Fakat şöyle bir hatırlatma yapmak mümkün burada. Türkiye'nin gerçekten çok fazla zamanı kalmadı. Yani Türkiye çok müthiş bir kırılma yaşıyor. Şu anda duygusal anlamda bir kırılma yaşıyor. Ama dikkat çekilenler hem bugünlerde yaşananların tarafları hem itirafçıları tarafından dikkat çekilenler Türkiye'de bir çatışma ortamının da mevcut olduğu. Yani şimdi şunu söylemek istiyorum aslında. İş işten geçtikten sonra belge çıkarmak çok anlam ifade etmeyebilir.
Evet.
Yani belki bu işlerin çok önceden yapılması gerekiyordu. Çünkü burada da aslında bir samimiyet var. Yani samimiyet şudur değil mi? Hani biz halkların özgürce yara almadan ve eşit bir biçimde yaşamasını istiyorsak bunu da hızlandırmalıyız. Biraz kendimiz açısından risk alabiliriz. Aldık işte, yani o risklerde bugün bize çok değişik yerlerden dönüyor. Yani kısa süre içerisinde hani vatan hainlerinin aslında yurtsever görünenlerin vatan haini olduğu zaten biliniyor ama artık malum da ilan edilecek. Dolayısıyla kişiler açısından da ülke açısından da artık insanların elini taşın altına sokması gerekiyor diye düşünüyorum. Burada şu tartışmayı da makul bulabilirim. Çünkü devlet pratiği bazen serin kanlı davranabilir. Kılıçdaroğlu'nu da eleştirdiğimiz yerden belki farklı korkuları vardır. Yani sert bir kırılmayı ya da bir anda olabilecek sorunları engellemeye çalışıyorlardır. Anlaşılabilir ama tüm bunları anlamak için de zamana ihtiyacımız var. Şunu da ilave edelim tabii, siyaset dünyası geçmiş dönemde, yani kısa yakın tarihte çok büyük hatalar yaptı ve kimse bu hatalardan, yani bunu ana muhalefet partisine de Gelecek Partisi'ne de, hani şey bize böyle sempatik, şirin görünmeye çalışan diğer yeni kurulan parti ismi Deva Partisi'ne de söyleyebilirim.
Deva'ya da.
Yani herkes aslında bir samimiyet testi içerisinde de bir yandan. Sanki Türkiye'de hiç kimse Türkiye'nin bu duruma gelmesinde pay sahibi değilmiş gibi
Evet.
çok böyle hamasi ve demokrasi kahramanı gibi söylemler kullanmasını da çok doğru, hoş ve dürüst bulmuyorum ben kendi adıma açıkçası.
Aslında belki de programı şöyle bitirmek gerekecek. Size de teşekkür ederek. Herkes artık eteklerindeki taşları dökmeli.
Evet, zamanı yok Türkiye'nin tersi durum için.
Sevgili Erk Acarer, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Keşke vaktimiz olsa da uzun uzadıya konuşabilsek. Çünkü bu konuda önemli bilgilere sahipsiniz, önemli araştırmalar yaptınız. Çok çok teşekkür ederim.
Konuşuruz, daha çok konuşuruz.
Evet sevgili izleyicilerimiz ve dinleyicilerimiz, bugünlük de Ankara Kulisi'ni noktalıyoruz.